Herkese merhaba arkadaşlar, ben İlker. Bugün Undertale'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce kanalın algoritması için videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edelim abi. Devam et. Yes, en son buradaydık. Biraz kısayım kendi sesimi. Evet, ilerleyelim bakalım. Burada karşımıza, pardon, buradan değil. Al işte, hemen şu köpek belirdi. Aa pardon, Z'ye basıyorduk değil mi? Unutmuşum. Köpek çok şey ya. Bu köpeğin sanki boyunu uzatabiliyorduk ya. Neyse, boş verin. elli bir. Karların içinde gizli bir düğme var. Klik. Vay, efekte bak. Aa, basmışız, tamam. Tamam, hatırladım. Burada karşımıza iki tane köpek çıkıyor değil mi? Köpek mi ne bunlar, ben de bilmiyorum ki. Bu koku da ne? Bu koku nereden geliyor? Eğer bir kokuysan kim olduğunu koklat. Vay. Arka gösteriş. Hmm, yine o garip koku. Yok etme, yok etmek istememe neden oluyor. Seni yok etmek. Dogi sana saldırıyor. Vurduk. Karımın pirelerini al. Sakın yapma. Buraya nasıl yapacağız lan? Oh, tamam. Evet. Birinciyi öldürdük. Harika. Burayı nasıl geçeceğiz? O saldırıdan nasıl kaçacağımı bilmiyorum ben. Bu öleceğiz. Ve öldürdük. Kazandın. altmış L P ve elli altın. Devam edelim yolumuza. Ha, burada ikisini de O yapıyorduk galiba. Pardon, üçgen yapıyormuşuz. Aa, bozduk. Hmm. Aa, Papyrus. Ne? Tuzağımı nasıl atlattın? Ve daha da önemlisi, bana hiç kaldı mı? Papyrus'a spagettisi için ne diyeceksin? Bıraktım diyelim. Gerçekten mi? Vay be. Demek ev yapımı makar makarnamın tadına karşı koyabildin. Benimle paylaşabilmek için mi? Üzülme insan. Ben usta aşçı Papyrus. Abi ben unutmuşum ya. Oo, bunların hepsini O yapıyorduk değil mi?
Tek atıyormuşum bir de. Hayır be. Baştan. Ya abi ya of. Gerçekten bu oyunun bulmacaları çok zor dostum. Kararımı geri aldım. Bu oyunun bulmacaları gerçekten çok basit. Vay, çözdün. Ve her şeyi yardımım olmadan yaptın. İnanılmaz. Hey. İşte insan. Bu bulmacaya bayılacaksın. Muhteşem Doktor Alphys hazırladı. Papyrus'un harika bulmacası. Ne? Hmm. Geçeyim mi? Aa, o nasıl sesli? Abi burası çok zor ya. Hatırlıyorum bunu. Hayır ya. Ya. Ha. Nereye gidiyor? O Abi ve yes yaptım. Yes. İşte bu. Bir altı denemede falan yaptım. Baya yani bulmaca yeteneğim çok yüksek galiba. Ha burada şey çıkıyordu, köpek. Ama baya kaslı bir köpek çıkıyordu. Kaslı köpke. Wow. Sigma köpek. Bunu mu biz şey yapıyorduk ya? Bunu mu besliyorduk? Abi bir şeyi besliyorduk işte ama. Hangisi? Oyuncak bıçağı kullanmak istemiyordum. Sert eldiven kullanacağım ya. Yanlış şey kullandım. Bu çok basit ya. Hem de çok böyle ne bileyim hoşuma gidiyor. Ve vurduk. Yok ettik onu. Burada biz Papa, Papyrus'la bir tane dövüşümüz vardı sanki. Aynen Papyrus'la da. Aa bakın karşımızda zaten. İnsan, bu senin son ve en tehlikeli zorluğun. Dikkat, ölümcül dehşetin daveti. Gizli sözcüğü söylediğimde aktif olacaklar. Toplar patlayacak, dikenli uçacak, bıçaklar kesecek. Her parçası vahşice yukarı aşağı sallanacak. Sadece ufak bir zafer şansın olacak. Hazır mısın? Çünkü, çünkü ben başlatmak üzereyim.
Bu şey aktif olmuşa benzemiyor pek. Şey, bu zorluk belki de insanı yenmek için fazla fazla mı? Fazla kolaydır. Ama bu yöntem çok açık hiç çok açık hiç klas değil. Geri çekiliyor. Geri çekiyorum. Papyrus korktu hemen. Sen neye bakıyorsun? Tamam tamam. Çok konuşuyor ya. Ve Karal Tana mı ne? Evet, buraya hoş gelmişiz. Sesin gürültüsü acım oluyor. Evet. Bu, bunun içinden bir şey mi veriyordu bize? Aynen bir şey veriyor. Çık. Yok. Merhaba. Selam gezgin, nasıl yardım edebilirim? Saat konuş. Konuş. Satın al. Sert eldiven. Sert eldiven e, e, sert eldivenimi elde sert eldivenimiz var. Biz yemek alalım sadece. Tarçınlı çörek alacağım ben. Bir tane daha alalım. Tamam, yeter bu kadar. Görüşürüz. Yine bekleriz. Tabi. Tamam. Şimdi şurada bir uyuyalım. Merhaba. Karaltan'a hoş geldiniz. Karaltan birinci sınıf mı? seksen altın. Terk et. seksen altın veremem. Verelim ya da. Sanki bir şey yapacağız, ver. İşte odanın anahtarı, yatağın sarı. Ee. O kö ayılar yatıyor. Aynen, bayağı iyi, harika. Beni bırak artık. Aa bak şu, şu sarı sarı canavar bizi takip etmeye başladı. Oo bakın mister Peterson'ın bıyığı. Aa bakın bu bunu bu köpek bu buzu oraya atıyor. Biz de o buzun nereye atıldığını görebiliyoruz bakın şuradan. Aynen, bu da bunu da sadece öyle bilgilendirme yani. Bakın attığı buzlar burada. Ve Papyrus Savaşı'na geliyoruz. Papyrus'la savaşacağız. Evet. Papyrus merhaba. İnsan. Sana bazı karışık hislerimi anlatayım. Şöyle hisler. Bir başka makarna sev- sever bulmanın sevinci. Başkasının bulmaca çözme yeteneği takdir etme. Havalı zeki birinin havalı olduğunu düşünme tutkusu. Bu hisler. Hissettiğin hisler olmalı. Böyle böyle hissetmenin ne olduğunu zar zor hayal edebiliyorum. Sonuçta ben çok muhteşemim. Bir sürü dostla bir sürü dostla olmak için sana acıyorum yalnız insan. Üzülme. Artık yalnız yalnızlığın uzun sürmeyecek. Ben muhteşem Papyrus. Senin Hayır, hayır. Bunların hepsi yanlış. Ben senin arkadaşın olamam. Sen bir insansın. Seni yakalamam lazım. Evet, Papyrus yolu kapatıyor. Uy, yellow dolu. Yani sen ciddiysin. İyi bakalım. Benim efsane mavi atağımı ba- baş et de görelim. <laughs> Hiç hareket etmeden geçtik burayı. Aha. Mavi. Mavi kalp olduk. Şimdi sen mavisin. Benim hatam mı? Bugün. Abi Papyrus'un şarkısı da çok iyi ya. Undertale genel olarak tüm müzikleri çok iyi bu arada ya. Allah. Pardon, biraz az zıpladım. O yüzden öldük orada. Uy, tam ortadan vurduk ha. Evet, burayı da geçtik. Gelecek şöhretimin tadını şimdiden alabiliyorum. Ezberlemişim hatamı. Papyrus eşi benzersiz spagettor. A Abi pardon ya, ben cidden. Aa, biraz fazla hasar yedik. Ama sıkıntı yok. Undyne dedi, keşke okusaydık orayı. Ne? Nasıl abi? Hı hı. Abi ben bu arada değmedim ya. Yalan atıyor.
Bu da ne? O benim özel atağım. Hey, seni aptal köpek. Beni duydun mu? O kemiği kemirmeyi kes. Hey, ne yapıyorsun? Özel atağımı geri getir. Neyse. Ben de harbi havalı normal atağımı yaparım. Ama öldüreceğiz şimdi seni. Allah. Oha oha. Cool. Havalı. Havalı dostum. Burada kemik çıkıyordu upuzun, upuzun değil mi? Abi işte. Bu kadar az mı? Yani bu kadar yavaş geldi yoksa. Şey of çok bariz. Of yenemezsin. Evet, bacaklarının titrediğini görebiliyorum. Bunun için ben muhteşem Papyrus. Seni bağışlayacağım insan. Merhametimi kabul etmen için tam sırası. Papyrus seni bağışlıyor. Ben bağışlamıyorum. yüz altmış. Ne yazık. Zavallı Papyrus. O kafası kaldı. Şey, en azından hala kafam var. Ha, o da gitti. Ve Papyrus'u öldürdük. Papyrus'u öldürdük. Eyvah. Ah, devam edelim yolumuza. Yeni yeni yere geldik. Aynen. Burada save alalım arkadaşlar. Suyun akış sesi için azino dolduralım. Evet. Allah pardon pardon. Evet, buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Şuradaki şeye de bakayım ne var içinde. Evet. Kutu içi boş. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Undertale'ın devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.